Ne oluyor lan?
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Aynısını ben de yaparım da. Yok yani, emojim yok aga be. Herkese merhaba arkadaşlar, her zaman gibi PUBG Mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerin en çok sevdiği seriden biri olan Villa Günlükleri 2. bölümündeyiz.
Oğlum veletlere bak Arda, veletlere bak, veletlere dolmuş burası, velet.
Gel villaya görüşürüz velet gibi.
Yani gördüğünüz gibi ortam aynı ortam, yapacak bir şey yok. Villaya atlayacağız tabii ki de, villadan başka hiçbir yere atlamak yok. Şimdi tümünü açmak istemiyorum ama açmak zorundayım çünkü villa günlükleri olaylarından biri o.
Tamam mı?
Villa çatıya gel ne ya? Villa çatı ne ya? Villa çatı ne deyip de villa çatıya atlamamız bu kaç kişi geliyor? Oha be. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. İyi idare eder. <laughs> Yani yiyecekler birazdan burada ama olsun. Belki de çıkarız, bilemedim. Hoştu ya, oha ya. Dibi.
Merhabalar.
Yes. Aa! Hah. Aa! Yapmayın abi. Vallahi bunlardan değilim. Adam da yok. <gasps> Çocuğun silah vurmayacağım.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım a**.
Son anda lan ne oldu? Oha. Çocuğa bir şeyler oldu. Sıkıntı yok, tamam. Çok kasıyor lan. Ver ver o M4 ver kardeşim, ver ekmeğimdeyim. Ver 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 ver. Kaybedecek vaktim yok. Botçuk. Ben mi körüm? Ben mi körüm? Tamam. Kaç tane bot var lan, oha. Tamam. Aha. Yat lan aşağı. O çocuğa öyle yumruk atarsan olacağı bu. Abi ben bunlardan değilim. Bizim buradaki amacımız, en büyük amacımız sohbet, muhabbet, gülmek ve eğlenmek. Ama sağ çıkmak da bir farklı konu yani.
DBS'i de sokmazsın ağzıma ya.
Berkcan. Eline koluna sağlık kardeşim.
Senin de eline sağlık da ne yaptın be abi bana? Bak bir canım var sadece DBS yüzünden beni vurdu biliyor musun? Sıkıntı yok. Oy. Çantasında gözüm kaldı. Herhangi biri onu alabilir. Dikkat et bak. Boş mola vermişim dayı. Şimdi arkadaşlar bakın bir TikToker olmak istiyorsanız. Ne diyorsun kanka?
Bir kıyafet ya, bir kıyafet verin, bir kıyafet.
Kaç yaşındasın sen ya?
Bir kıyafet.
Tövbe estağfurullah. Yani bir dansınız olma. Ona ne yapıyor lan? Ya da böyle bir emojiniz olması lazım.
Botçuklar, botçuklar ne yapıyorsun?
Gel.
Lan botçuklar.
Yapacak kızımı yiyeceğim.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Sen sabır ver bize ya. Ben oradaki villayım. <laughs> Bakın arkadaşlar bir dediğim gibi TikToker olmak istiyorsanız hem korkak hem de böyle taçacak olmanız lazım. Tamam şunları da aldık. Bir de yan cebinizde DBS olmazsa olmaz arkadaşlar. Tam TikToker olmak istiyorsanız. DBS. Ya aslında farklı setler de giymeniz lazım ama ben kendimi fakir göstermemek için giymiyorum. Pusmanız da... O ne lan? Lan. Pusmanız lazım ya. Pusacaksınız, vuracaksınız, sonra kaka atacaksın adama. Şimdi bir. Tamam. Çık lan. Ya bir şey yok, bir şey yok. Ha bir şey yok. Ha bir şey yok. Lan ne oluyor burada?
Oğlum adamlar burada düşman lazım ne?
Sen ne diyorsun kanka? Sen de dedin hiçbir şey anlamadım.
Ben de altına.
Çok, çok, çok korktum adam bak. Aman aman nerelere geldik böyle, biz daha demin evdeydik. Bu ne oğlum, bu villa mı? Bootcamp mi? Tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir yer ya? Orada ikimiz de kör olduk. Kimse kimseyi vuramadı orada. Adam var. Allah! Kanka bana öyle ters sandalye gelme, ben korkuyorum. Öldüm. Tamam Ya var ya hissettim, öldüğüm için de hissettim yani.
A few moments later.
Bu arada arkadaşlar babamın kanalı da var. Ona da gidip destek olabilirsiniz. Boz Anubis yazın hatta sude. Yani gibi.
Kaç abone?
Hangi kaç takipçin var?
4000 abone. 4000 abonem var.
Tamam.
Ha, maşallah maşallah.
<laughs> Maşallah.
4000 mi? Takip edeyim bakayım. Yazayım ha. Şu anda yazıyorum YouTube'a. YouTube Berkcan.
Donsuz gitti Zeynep.
Ben oradaki YouTube'um.
Çok havli bir agayım.
Kanka kesin aynı maça denk gelmedi.
Olmayan var. Havli agayım. Billahi gelin. Çok havli bir aga oldum.
Kanka bak bana saçını atan kişi şey ikinci değildi.
Geldin lan, denk geldin oğlum.
Ay ikinci.
Denk geldin lan, aynı maçtayız.
Sizlere şunu söylemek istiyorum. Birincisi burası çok fazla sapık dolu <laughs> arkadaşlar. İkincisi de nedense herkes bir destansı gösteriş, böyle herkesin bir havası ve parası varmış gibi koku alıyorum ben. Yani bir fikrim yok. Bu arada yine severseniz yine villa günlükleri serimize devam edeceğiz. Bakın villa çatı değil. Değil villa. Bu arada çatımda adam var, sağır değilim. Atladı. Tam bir şu an itaatçı agayım ya, sal bana ya. Sal ya, izle ya. Burada.
Selamünaleyküm, aleykümselam.
Tamam. Burada kemik yapan bir abi bak ha, şundan lazım arkadaşlar. Şu tam bir itaatçısınız. Kimse önünüzde duramaz bak. Yemin ediyorum kimse duramaz önünüzde. Giydiniz mi seti abicim? Yan cebinize soktunuz DBS'i. Bir cebinizde de susturuculu şey lazım. Uzi bitti. Merhaba. Çatıda ne oluyor la? Çatıda biraz sıkıntılı arkadaşlarımız var. Sıkıntı yok. Su demedi lan o. Tamam. Tamam. Mumya beleş.
Ne vurdun Berkcan?
<laughs> Ah be. Berkcan.
Berkcan ne yaptı? Gör.
Berkcan abi diyor, ben de bir de dalga geçiyorlar ya. Bu ne, ben oyunda mı, ben gidiyorum kardeşim, bana ne ya. Kimse önünüzde duramaz bak. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi like atıp abone olursanız bizi çok çok mutlu edersiniz. Sen de maç bul artık ya, villa mısın? Üf. Sezon bitti, biz daha yeni rank kasmaya başlıyoruz. Biliyorum çok zor ama yine de bir şansımız deneyelim. Denemekte zarar gelmez. Burada dikkatinizi çeken şey tabii ki de puan. 4731. Bir sıkıntı var, farkındayım. Çünkü her yerde karşıma 31 çıkmaya başladı. Sıkıntı var. Hayırlısı arkadaşlar. Sohbette de çok farklı şeyler var. Se olacak kız lobiye yaş 15. Ben oradaki sevim. <laughs> Bir de bu set var arkadaşlar. Bu tam bak, tam artık bu villayı her yeri çözmüş bir set.
Villa çatı, villa çatı, villa çatı, villa çatı, villa çatı, villa çatı.
Bak bu da Itachi dansı.
Oh yandan yandan. Villa çatı, villa çatı, villa.
Terminator 3 var lan. Hayır abi değişik.
Hello? Can you give me some shade?
Buna böyle emoji yapıyoruz.
İnsan
Vuruyoruz altına, sonra dans ediyoruz arkadaşlar. Sonra tam bir TikToker'ız, bitti bu kadar.
Yiğit sen
Ben oradaki sanırım. O mikrofonu var ya, sok böyle, tamam mı? Boğazına kadar sok, biz o sesi tam duyalım. Oha be. Oha be. Abi bu ne ya? Ya ben zaten ölmüşüm. Beni gömenim yok. Ben ne gerek var ki buraya bu kadar? Ananı arvadına. Orak. Bence güzel. Senin ağzına tükürürüm. Deşerim burayı. Kimsin lan? Beni delirttin. <laughs> Ben gelme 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 gelme.
Ya Berkcan
Lan Berkcan ne yaptım lan ben size? Ben ne yaptım size?
Berkcan'a yedi.
Abi silahsız. Abi pohunuzu vurmayın abi. Aha. Hadi bakayım. Kanka ben bu kasmayla nasıl adam vurayım ki? Lan burada. Low. Low.
Lo. Daha. Şuradan benim kendimi atmam lazım bana. Aa, adam geldi. Tamam. Oy oy oy. Aman aman nerelere geldik böyle. AKM mi? Oy. Spray'in şu güzelliğine bakar mısın? Yeleğim var. Aha. Jerry bana nasıl sövüyor biliyor musunuz? Bot kardeşim leşleştir. Aha. Baran. Nasıl böyle vuruşlar yaptığımı sormayın arkadaşlar. Sonra bu. Bak bitti. TikToker'sınız. <laughs>
Lan Berkcan niye vurdu?
Ne bileyim niye vurdum ki?
Hani şey ya.
Kanka çok özür dilerim.
Seni
Ya kanka rushlama zaten sen de kolsuzsun ben de kolsuzum. Sal gideyim ya. Hop. Ellerine kollarına sağlık.
Vurma vurma. Bak adam benim, vurma Berkcan, vurma ya.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Kanka ne bileyim, yumruklayacaksın sandım.
Oğlum
Bir canım var oğlum.
adamsın lan. Seviliyorum kanka.
Sağ ol kanka. Bir canım var, bir.
Seviliyorsun, tamam hadi. Kabul edecek mi? İstiyorsam kabul eder misin?
Yolla lan. Orada refleksimi ben bile beğendim yani orada. Aha adam var. Ya yetmez mi daha? Oo. Aha. Maskara maskara. Aa Sude. Sude ben ne yaptınız lan Sude'me? Ha bu bot. Alo. Sağ ol kanka, adamsın. Sesim geliyor mu kanka? Tamam. Seni vurabilir miyim peki?
<laughs> Peki sen arkadaş ekleyeyim vurduktan sonra? Ha? Seni vurmayayım mı? Yaban yersek? Ama yeriz. <laughs> Ne yapalım? Ya tamam dur ağlama dur. Ne yapıyorsun lan, manyak mısın? Ha, fightlaşalım mı? Ha. Okey bekle. Geç. Okey fightlaşıyoruz. Oha be. Ama. Sena ha. Tamam arkadaşlar, bence devam edilebilir bir maç. Zaten bu son oyunum olacaktı. Bari bitirmeden de belki bakarsınız killrekoru arkadaşlar, hiç belli olmaz. O bot mu lan o? Bot muydu bu? Değildi galiba, hiçbir fikrim yok. Ama sıktı bana değil mi?
I need a side scope.
Aynen tamam. Bot değildi bu. Aşağı düşmedim. Niye düşmedim? Bu arada bu kasmak değil, bu başka bir şey artık. Tamam. Oy burada ses var. Rush attım buraya. Attım buraya rush'ı. Çıktım o tepeye. Oyun bitmedi. Bu arada bu arkadaş çatıda. Tamam. Ha, ne kaç biraz. Tamam. 15 leş. Arkadaşlar hile değilim. No hile, no hacker. Bu arada arkadaşlar birileri fightlaşıyorlardı ya. Buna ne var? Sizin şansınızı tüküreyim ben. Ses aldım, araba sesi. Bu arada bu KK attı bu çocuklar geldiler.
Motorlar olmasına. Şimdi arkadaşlar böyle yaptığınız biri varsa bu hamleyi yapıyorsunuz ve son dokunuş bu yani. Ben neyim ya? Ha yok mu dropta biri? Abi adam mı? Merhaba. Alo.
I need a weapon.
Bug'a öldüm ya. Vallahi bug'a öldüm. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Severseniz yorumlarda ve like'tan zaten ben. Birincisi like'tan anlarım. İkincisi izlenmeden anlarım. Üçüncüsü de yorumlardan anlarım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.